Evet arkadaşlar, kedi oldum videolarına devam ediyoruz. Bugün teyzemizi kılık kıyafetini değiştireceğiz. Güzelce giydireceğiz artık. Böyle pasaklı görünmesini istemiyorum. Al bakayım bir kucağa. Hadi merhaba. Ne yapıyorsun bakayım sen? Al buradayım. Oy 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 oy. Şu gözlüğü bir alayım mı? Dur onu bir alalım. Yeni gözlük şunu takacağım ben sana. Ha, İndir beni şimdi aşağı. Aferin be. Söz de dinliyor yemin ediyorum. Ben bunu buradan kaldırıyorum. Sen şimdi görmezsin, ezersin. Yazık olmasın gözlüğe. Buraya koydum bak. Unutma ha. Bekle beni orada. Senin şu diğer gözlüğü getireyim ben şimdi. Allah! Olmadı. Reflekslerimiz zayıflamış. Yine olmadı. Başaramadık. Vallahi dövecek şimdi ha. Bunu da yıkarsak dayağı yeriz. Şuraya bir zıplayalım biz de. Heh. Ver bakayım sen şunu reis. Alabiliyoruz mu ağzımıza? Alamadık. Tamam olsun. Aşağı inelim. Şimdi teyzem neredesin? Kayboldu yine bak. Bu kadın da bir yerde durmuyor arkadaş. Ha. Televizyon izle. Rahat rahat takayım ben gözlüğü sana. Dur şimdi. Ağzıma girdi gözlük. <laughs> Hava, havada zıplarken yemin ediyorum ağzıma aldım gözlüğü. Heh, otur bakayım bir. Bekle. Geliyorum. Dur. Sakince geliyoruz arkadaşlar. Teyzem göremiyor çünkü. Al bakayım bunu. Heh. Allah, dişini de çıkarayım mı? Aç ağzı. Ver o dişi bana. Ver bakayım. Tamam vermiyor. Bu döver bizi daha fazla zorlarsak. Dövmeyeceksin değil mi? Allah. Ya. <laughs> Pardon ya, iki ağzına dokunduk diye. Belki pislik vardı, onu alacaktım. Şimdi bak bunun gözlük de gitmiştir. Hiçbir şey değil. Bedavaya dayak yedik ya. O kadar uğraştık yemin ediyorum. Bak gözlük de yerine gelmiş. Teyze ne yaptın ya? Ya teyzem. Dur şunu yıkmayalım. Vallahi dayağı yeriz yine. Kadınla uğraşmak istemiyorum. Yaşlı başlı kadın elimde kalacak ha. Ver şunu bakayım bana. Ağzıma alabiliyor musun? Alamıyorum. Hayır ben daha demin nasıl ağzıma aldım onu da bilmiyorum. Ver bakayım ağzıma. Hırt. Aldım. <laughs> Isırarak alınıyormuş bu arada. Bakayım bir. Neyse boş ver. Teyze. Gel buraya gel. Yine unuttun yakın gözlüklerini takmayı ya. Dur. Kadın. Bardağı açana. Allah. Dur. Öyle. Öyle. Dayak yeriz. Yıkma. Hayır hayır. Pardon pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Ya git ya. Hemen dayak ya. Hemen şiddet. Hiç oturup düzgünce konuşamayacağız mı seninle? Sürekli böyle şiddet olmaz ama. Bak gelme. Gelme kadın gelme. Git. Tut. Otur güzelce. Buradayım. Geliyor. Döver mi buradan mı? Dövecek ya abi. Ha tamam. Gel. Şşt. Barışalım mı kız? Hadi hadi. Naz yapma, gel buraya gel. Sen de beni seviyorsun hadi. Basket girdin kadın. Yürüdüğün yola bir dikkat et. Şşt. Bak bir bak buradayım buradayım. Pis, pis, pis. Miyav hop hey. Miyav. Ha, al kucağına al. Rahat çıkarayım. Al kucağına hadi. Hadi kucağına al. Ya bir kucağına al ya. Nereye gidiyoruz ya? Bak şuraları mı temizleyeceksin? Buradayım. Hu, kucak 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 kucak. Be kadın ya. Azıcık bir kucağına bir al ya. Bir sevgi göster ya. Dur. Şşt. Bak. Allah dur. Bunları yıkarsak bizi öttürecek bu teyze. Şunları <laughs> şuraya koyalım. Dayak yemek istemiyorum arkadaşlar. Şşt. Kız bana dön de bir gözlüğünü alayım kız. <laughs> Ver şunu. Allah Allah. Dur.
Al şu gözlüğü. Alamıyorum. Heh. Bak bana bak. Aha, birinci görevi tamamladık arkadaşlar. Şu korsan şapkasını takacağız teyzemize şimdi. Gel buraya gel. Ben seni bir giydireceğim var ya, böyle kısır gününe falan gittiğin zaman millet hasta olacak. Ya diyecek Neriman nereden buldun bu kıyafetleri diyecek. Allah düşüyorduk. Ver şunu. İndim aşağı. Nerede bu? Neyse aşağı düşürdüm herhalde arkadaşlar. <laughs> Oha, oradan akvaryuma atmayı nasıl becerdim gerçekten ya. Yemin ediyorum bu da bir yetenek. İnemiyorum da zaten. Sıkıştım. Çekin. Ya kardeşim şuradan atlayabilir miyim artık? Sal beni. Sal. Heh. Kitapları devirdik. Dayak yiyeceğiz. Geliyor mu? Gelmiyor. İyi tamam. Güneş gözlüğü var ya, göremiyor. Yoksa normalde beni manyak yapardı burada. Şşt. Neriman gel. Neriman. Şimdi uçup vurmayı denesem bayılır bu kadın. <laughs> Dur. Hop. Neriman. Tut kız. Allah, şapka da çok ağır ha. Neriman. Şunu taksana kız. Git sen bir otur, ben takacağım bunu. Pis pis pis. Al kucağına al da. Böyle takayım. Alacağım mı kız? Al. Mırk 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 mırk. Hadi al. Hı. Yaklaştır, kafayı yaklaştır. Kadın ne bakıyorsun? Tamam çekildim. Al. Heh. Git. Bir de yaşlı. Gidemiyor da yani. Gözü de görmüyor. Arkadaşım. Teyzem. Şapka nerede? Şapka kaldı aşağıda. Allah kahretmeye. Bu kadına bu şapkayı nasıl takacağız arkadaşlar? Bilenler yoruma. Çekil. Şapka da eşek ölüsü gibi ya. Ben bunu kendi kafama takabiliyor muyum ya? Yok. Neriman. Uçacağım, takacağım. Hazır mısın Neriman? Korkma sakın. Allah. Aha. <laughs> Evet, Neriman'ın kafaya uçarak basket attık korsan şapkasını. Dön bakayım bir kız, poz ver. Vallahi çok güzel oldu ha. Şşt. Hadi hadi. Naz yapma, dön. Millet bakacak. Karayip korsanı gibi geziyorsun yemin ediyorum. Jack Sparrow. <laughs> Dur bekle şimdi. Başka bir şeyler bakmaya çalışacağım sana. Şuralarda bir yerde at maskesi var. Seni at kafası yapacağım. Ama ondan önce sana ben bir yemek yapayım. Şeklin güzel oldu vallahi. Dur. Canım çekti, ben de acıktım. Şunu da ortadan kaldıralım da. Dayağı yeriz yine. Dayak manyağı yapıyor. Sürekli şiddet şiddet şiddet. İndir bakayım, ben sana güzel bir salata yedireceğim ellerimle. Aç şu dolabı reis. Beni şöyle bir atın yukarı. Allah. Üç. Arkadaş Hancock gibi zıplıyorum yemin ediyorum ya. Anam. Dur teyzem. Dövmeyeceksin değil mi? Sesler geldi mi korkuyorum vallahi. Geliyor hemen dayak geliyor arkasından. Sana ben azıcık patates yedireyim mi? Seversin. Gel buraya. Ama şurada hiç bıçak bırakmıyorsun ya. Sen de çok derli toplusun. Neyle keselim? Şu bıçak al beni der gibi duruyor. Zaten düşecekti. Daha düşmedi. Ver bakayım ağzıma bıçağı. Neriman'a bir patates yapalım. Sana fırında yapacağım. Balıkla patates. Bunu da kolay kolay kimse yapmaz arkadaşlar. Benden size tarif olsun. Bak. İnce ince doğrayacağım. Bu kadar doğranıyor. Tamam. Şuraya bir patates düştü. Nimet. Yazık. Şimdi şuradan Ha, balık yapacaktık değil mi? Akvaryumdan almamız lazım. Pardon pardon, dolabı kapat. Neyse bir şey olmaz. Dur dur dur. Gençler. Kusura bakmayın, birinizi alacağım şimdi. Lazım. Hop. Allah. Ben buraya girebiliyor muyum? Hı hı. Hı. Arkadaşlar bir şeye bakıp çıkacağım. Bir girebilir miyim ya? Giremiyoruz mu akvaryuma? Dur. Götüm götüm gelerek deneyeceğim. Niye giremedim? Kız. Şşt. Hı, gel buraya. <laughs> Alacağım birinizi. Japon. Allah, her yer döktük. Dur. Hüt. Hı. Japon gel. Seni alacağım. <laughs> Gel gel. Oo vallahi besil daha, gel buraya. Hüt. Gel lan. Aa, kaçtı. Dur o zaman seni alacağım. Aslında mavi de güzel olur da. Mavili. Japon git, seni yemeyeceğim Japon. Sen git. Mavi. Sen gel. Oğlum bıraksanıza o da yesin. Bak bak nasıl sıkıştırdı. Çık tut tut. Maviliye bırak. Çekil. Maviliği sal. Sal maviliği. Gel. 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 Gel oğlum. Bak maviliğe hiç yemek bırakmıyor ki bu turuncuda. Neriman bunlara bir ayar çek bak sen. Ya sen ne açsın ya? Sürekli adama saldırıyorsun, gel buraya. Seni yiyeceğiz. Allah. Neriman kız. Balık yer miyiz? Dur. Höt. Dayak yemeyelim arkadaşlar. Dayağı yersek Neriman sıfırlıyor. Bak bak bak, arkadaşlarına şey yapıyor. Kız diyor benimki diyor. Bana diyor şapka taktı, gözlük taktı diyor. Gelin de bir görün diyor. Gel bakayım bir. Ha, bu canlı, buna bir şey yapamıyoruz. Seni de böyle koyacağız o zaman, tamam mı? Dur azıcık da domates koyalım. Balıkla birlikte iyi gider. Ver onu da bana. Ah Neriman. Höt höt höt. Yemeği bozacaksın lan. Kımıldama. Böyle. Bölünüyor mu? Tamam. Oğlum. Kımıldamasana ya. Vallahi ısırırım ha. Sus. Kal orada. Bunu mikrodalgaya nasıl taşırız ya? Arkadaşlar. Hı. Hı. Allah. <laughs> Tamam, bu dökülmeden gitmeyecek. Bunu dümdüz ocakta yapacağız biz. Şuraya bir koyalım. Heh, Neriman'ı doyururuz bunları en azından. Neriman burada mısın kız? Dur geliyorum. Şuraya, şuraya bir üç tane Allah. Hı. Hangisi yanıyor arkadaşlar? Göremiyorum. Ocak açık değil mi? Kapanmış. Onu açalım yine. Hı. Aha. Allah oldu. Ne oldu? Şimdi kımıldamıyorsun değil mi? Artist. Dur şöyle kapatmaya da hazır olalım arkadaşlar. Yanıyor, Neriman beğenmiyor sonra vallahi. Hazır. Kapan. Hüt. Çekil.
Oğlum sen niye hiç kapanmıyorsun ya? Oo sıcak. Ha pardon ya, böyle kapanmaz ki arkadaşlar. Hiç uyarmıyorsunuz da. Tamam. Johnny. Seni dilimleyebiliyoruz şimdi. Neriman görürse Neriman bizi keser vallahi. Ha yok tamam. Domatesi güzel olmuş mu? Önce bir tatacaksın. Müşterilere yedirmeden önce. Tamam güzelmiş. Sen de şöyle dur. Neriman. Yemek hazır bak. Gelir yersin tamam mı? Ben sana yedireceğim. Dur şurada aha, at kafası var. Sana ben at yapacağım Neriman. At suratlı kadın. Zaten sürekli şiddet, sürekli şiddet. Gel buraya gel. Arkadaşlarına acayip havan olacak bak ha Neriman kız. Vallahi keşke bana gelse de ben giysem. Köfte. Aha at orada. Ata nasıl çıkacağız? Şöyle çıkacağız. Dur. Badi badi yürüyeceğiz. Şuradan şöyle zıbam diye. Bunu Neriman'ın kafaya tekte atarsak direkt giydiririz arkadaşlar hiç uğraşmadan. <laughs> Neriman. Ama Neriman'ın kafada şapka var. Onu çıkarmak lazım galiba. Bunu bir atalım. Sonra biz Neriman'ın şapkayı alalım önce kafadan. Nerimancığım gel. Senin şapkayı ben alayım. Gel gel. Kafa terlemiştir valla. Kafada saç kalmış. Kımıldama. Hop. Cımbızladım. Pardon pardon. Olur öyle kazayla olur. Neriman. Şey yapma. Tamam kız. Bir şey yok ya. Şşt. Vallahi bir şey yok. Azıcık bir çarptı o ya. Hafif bir dokuma. Neriman. Sıkıştım. Kıçını bir çekersen. Neriman. Dur Neriman bizi dayak manyağı yapacak. <laughs> Bizim atı alıp yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar. Allah. Şapkayı mapkayı çıkardı. Neriman delirdi. Neriman yakala. Yok Neriman bizi dövecek. Kaçın. Vallahi yemek yaptım bak. Tazecik. Vallahi tazecik. Kız git kız. Aklımı aldı. Tamam şuraya saklanalım. Televizyona gelir bak. Vallahi bir kaza çıkar. Sakatlık çıkar.
You've got to for me.
Yapma. Tamam tamam. Barıştık değil mi? Hem yanlışlıkla oldu. Hemen artistlik yapıyorum da. Aa burada da duş alabiliriz bu arada. Ha, dur bakayım. Bu Neriman'ın bizi yıkadığı yok. Ah. Ah. Şöyle kafayı mafayı. Pazar günleri okul öncesi duşu alacaksın arkadaş. Kokmamak için. Neriman. Sabun var mı kız? Azıcık sabun getir. Neriman. Hiç duymuyor ki. Hiç. Sıfır. Zaten suda buz gibi totom dondu. Neriman dur, atı giydireceğiz sana. Neriman dur. Gözlüğü de çıkarmak gerekiyor mu acaba? Hı. At kafası da at kafası birader. Bunu ben nasıl yukarı çıkaracağım ya? Höt, yürü git. Allah. Nerimancığım gelir misin? Otur oraya. Ben kafayı getiriyorum sana. <laughs> Gel lan buraya. Hüt. Oturdun mu? <laughs> Gücümüz de yetmiyor ki. Neriman tut şunu Neriman. Allah seni Neriman. İlla kendim gideceğim. Gidemiyorum da. Aha gidiyorum dur.
Dur. Sakin. <laughs> Neriman'a at yaptım arkadaşlar. <laughs> Bir de horluyor bak. Ne oldu kız? Vallahi çok tatlı oldu. Gözlüğü takabiliyoruz işte. Takamıyoruz değil mi? Vallahi çok iyi oldun ha. Sen neymişsin böyle ya? Kız Neriman. Şşt. Korkmaya da başladım ha. Suratım muratı da bir değişik oldu. Aç bakayım ağzını. Alabiliyoruz mu bunu geri Neriman? Hazır mısın Neriman? Muhteşem değişimi. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Bam! <laughs> Dur gözlüğünü de takalım. Böyle olmadı. Dur. Dur Neroş. Nero al. Vurmayacaksın değil mi kız? Vallahi elini kolunu ayrı oynuyor. Dur. Dur. Şşt, yemek yiyen mi? Ha? <laughs> At gibi kişneme kız. Vallahi beni de güldürdü la. Beni de alsana kucağa birlikte izle. Azıcık alıver beni de be. Hadi. Şşt. Buradayım. Hadi kız. <laughs> Allah ilahi sen ne var ya, ben de bakayım ya. Çok komik ya, bak bak. Ben de yapıyorum aynısını bak. Bak böyle yapıyorum. Bak kediler böyle yapar. Böyle pa. Oha, Neriman'a kılıç da işlemiyor. Çekil Neriman. Nero. Kızım bana da baksana. Azıcık lan. Neriman. Buradayım Neriman. Ha al. Amanın da amanın Neriman'a bak, Neriman'a at kafası. <laughs> Sen ne güzel oldun, dur. Maske kaldı Neriman, maskeyi çıkarma. Böyle de korkutucu oldu ha kız. Gel bir de yemek yedireceğim sana, gel. Ya da beni at kafasıyla kovalasana Neroş, ona da bakalım bir. Al bakayım şunu. Al. At vuruşu. Allah dur vurma dur. Oha. Neriman. Neriman. Yakıştı mı hiç Neriman ya? Ben seni ne güzel şekillere sokuyorum. Sen gelip ağzıma ağzıma vuruyorsun ya. Kız. At nerede bizim? Yukarı mı çıktı? Bakayım bir. Ha yukarıda değil. Nereye koydun onu? Ha? Şapşal. Sana iki saat onu getireceğim diye uğraştım ben. Vallahi akvaryumda balık bırakmam ha. Delirtme beni. Aa şapka gitmiş. Anam at da gitti herhalde ha. Aa at da orada. Neriman sinirlendim. Neriman atış geliyor. Nero! Spam! Bunu sen istedin Nero. Küçücük yerde yatıyorum ayrıca. Sen de orada yatmak nasılmış? Bugün öğreneceksin. Gir bakayım şuraya. Gir kız. Gir Neriman. Heh, sok kafanı şuraya. Başını sokacak bir yer dedikleri bu oluyor demek ki arkadaşlar. <laughs> Gir. Heh. Güzelce gir şöyle canım. Ben seni sokacağım, dur sen. Hı, Nero. Ellerini de sok içeri. Sok şunu da. Oh. Vallahi ne güzel uyuyorsun ha. Canım çekti. Dur şu ayağını da koyalım. Dur. Tekme. Kadının ayakları tövbe tövbe çarpılmışa döndü. Dur. Heh.
Al şu ayağını öne doğru. Tamam. Hadi. Güzelce uyu, tamam mı anneciğim? Oh, hiç kımıldama burada. Hadi kuzum benim. Ensene de bir dövme yapayım senin ha? Bir daha da bana sataşırsan böyle de kızartırım o enseni. Vallahi. Heh, heh, heh. Uyanmıyorsun herhalde. Tamam uyu. Sen uyanırsan çünkü benim ağzıma edeceksin. O belli. Burada bir şey var mı? Yok. Şu yuvanın üstüne saklanacağız arkadaşlar. Nero bizi görmesin diye. Dur bak. Bakayım gördü mü? Tamam, gördü. Gördüyse topuk. Tamam, vazgeçti bence. Çünkü bu uçuşu gördükten sonra o da saygı duydu. Bu nedir ya dedi. Nero! Düştü. Tutmasam düşüyordu Nero. Şşt. Hayır hayır, tava yok. Tava yok. Nero. Bence konuşarak anlaşabiliriz. Nero. Nero yapma Nero. Vallahi Allah. Lan kadın headshot attı koltuğun üstüne. <laughs> Ayıp be. Tamam Nero, seninle uğraşmayacağım. Bugün seni güzelce giydirdik. Bundan sonrası için de çok güzel planlarım var arkadaşlar. Videonun devamı için abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz başka şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Hepinize iyi günler. Bay bay.